Herkese selamlar arkadaşlar, yine bomba bir video ile karşınızdayım. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da toplu açılış töreninde İstanbul vatandaşlara seslendi. Cumhurbaşkanımızın hedefinde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Kemal Kılıçdaroğlu bildiğiniz üzere Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı bir etkinlikte çekildiği fotoğrafta ayaklarının altında seccade vardı. Bu fotoğrafı seccadeleri görmedim diyerek halktan özür diledi ama böyle bir fotoğraf nasıl denk geldi anlaması tabii ki güçlü. Neyse konumuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuya da değinerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun emirlerini Pensilvanya'dan aldığını iddia etti. Cumhurbaşkanımızın bu konuşmasına geçmeden önce sizler fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bu arada Cumhurbaşkanımızın konuşmasına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bu tarz videoların devamını sağlamış olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İşte Cumhurbaşkanımızın Kemal Kılıçdaroğlu hakkındaki o konuşması.
Birileri seccadelerin üzerine ayakkabılarla basabilir. Çünkü bunlar Pensilvanya'dan alıyorlar talimatı. Onlara göre meşrudur.